Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Blood Strike Max oynuyorum ve yanımda kardeşim var. Yanımda değil aslında. Neyse. Baş.
Merhaba. <laughs>
Birazcık uzağımda.
Arkadaşlar sesim kısıldı. Şüpheli.
Uzağımda olduğu için bağırıyor.
Bağırmıyorum. Ben normal sesimi konuşuyorum tam.
Tamam sus.
Anlıyor musun?
Tamam sus.
Arkadaşlar abim biraz kafadan gitmiş olduğu için. Bir sabah görecek.
Evet arkadaşlar, şimdi Beren'i oyuna davet edeceğim.
Bekle.
Ervoş davet edildi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abimle Block Secret Max oynayacağız.
Evet, o da kanalıma geçti. Ben şimdi seni davet edeyim.
Arkadaşlar
Onun adı Ervoş ama gerçek adı Beren.
ama ben şimdi adımı değiştireceğim.
Arkadaşlar güzel mi avatarım?
Lydia. Brawl Stars'taki ismimi yapıyorum. Lydia. Yanına da kalple. Lydia. Onayla. Yes, ismim Lydia.
Ervoş mevcut.
Abi hayır.
Hı.
Lydia.
Tamam, Ervoş'un ilk ismi.
Gelmedin. Ha.
Davet kabul etsene oğlum.
Benim oradaki nasıl ismim değişecek?
Değişti Beren.
Hadi. Tamam hadi.
Başlıyoruz.
Abi tamam. Ay çok sıcak değil.
Ha, rütbemiz eşit değil.
Deniz mi?
Rütbemiz eşit değil.
Ay. Niye başlamıyor? Ne oluyor?
Eşleşiyor.
Hadi.
Eşleşiyor, bekle.
Ay ay şakam çok komik şey. Arkadaşlar kısa saçlıyım ama hala çok terliyim. Abi 2 dakika bekle, sakın kapanmasın. Bak tamam mı?
He tamam he.
Bak.
Tamam.
Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Türkiye. Ben kaçıncıyım? Ben yok muyum? Ben neredeyim? Arkadaşlar ben bir Beren başlıyor.
Ben Ethel'ı seçtim. Büyük ihtimalle bunu seçer. Şimdi nerede? Nerede? Ha bak. Arkadaşlar bu benim. Adım Hececi.
Abi.
Başladı ben.
Silahımı seçeyim mi?
Silahını seç. Arkadaşlar şu anda paramız olmadığı için bunu seçebildik sadece. Bu paramız gelecek. Lan daha. Ama eğer kazanırsak paramız gelecek. 1, 2, 3, başla.
Abi.
Enemy spotted!
Ben göremiyorum. Abi öldüm.
Geri gel, geri gel.
Lan. Yardım et. Gel. Yardım hadi. Abi koş. Ya abi.
Ne yapayım ya ben?
I'm down!
Enemy spotted.
Diğeri nerede?
Using a bandage.
Bir kişi kaldı.
Seni izliyorum şu an.
Tamam.
Sen misin? Nasıl?
İsmi ha o benim, evet.
Hani? Dur bir.
Tamam bak, önceki hareketlerimi yapıyorum. Nerede lan bu? Arkadaşlar kayboldu. Evet tamam.
Ya ben hala videodaydım. Arkadaşlar ben unuttum sizi. Neyse öldüm. Hadi tekrar nasıl çıkacağım? Hı, silahım.
Şimdi istediğimizi alıyoruz.
Abi bana şeyle alsana normal. Sıkan. Şey istemiyorum. Pompalı istemiyorum. Pompalı değil.
Değil.
İnşallah arkadaşlar pompalı değildir.
Bakayım. Tam değil.
Tamam değil.
Ben de çünkü aynısını aldım. Bir de şu taramalıdan aldım.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Aa ben diğer şeyimi niye almadım? Diğer silahımı. Aa!
Enemy hit!
Hayır ya abi yardım et. Abi. Abi koş. Abi.
Şu anda öldürüyorum Beren.
Öldüm ya. Üf. Abi sen 2 dakika onları bırakıp yeni gelip şey yapsaydın ya.
Tamam bitti. Oha arkadaşlar beni gösteriyorlar. <laughs> Çünkü dördünü de ben öldürdüm. Arkadaşlar yine aynı silahlarımı aldım. Neredesin Beren? Arkadaşlar anında koşacağım. Ben Eta'm değil mi?
Hı?
Eta'm değil mi ben?
Yeter ya.
Eta oyuncumun adı.
Bilmiyorum.
Kırmızı bir şey, kırmızılı bir şeyim değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an gidiyorum. Abi bekle beni bir.
Oo.
Reloading. Enemy hit. Double kill.
Tamam bu da bitti.
Yes.
Üçüncü turu kazandık. Arkadaşlar çok heyecanlı geçiyor bu arada her tur.
Yes, beni gösteriyor.
Beren ben de oradan diğer baygına sıkıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bakın şurada kırmızı şeyler gözüküyor. Ben dürbünle göstereyim. Kırmızı şeyler gözüküyor. Onlar karşı takım. Hemen şuradan şöyle kayacağım. Evet. Şöyle. Halka kay, halka kay. Çabuk çabuk çabuk.
Lan vur.
Allah Allah Allah. Beren Beren Beren. Öldüm arkadaşlar. Korktum arkadaşlar. Sen neredesin?
Abi benim ekran niye karardı?
Ben seni bak sana bakıyorum şu anda. Oyna artık. Bak oralarda adamlar var, dikkatli ol Beren.
Oradan hemen atlama. Paraşüt var. Aha bak bak oldu işte. Sağa gidiyor. Solda.
Nereden sıkıyor?
Beren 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 ağacın altında, ağacın altında. Hadi.
Geliyor, nereden geliyor? Nerede bu?
Arkandan gelebilir bak, dikkatli ol.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu eli kaybettik Beren yüzünden.
Tek ben mi vardım?
Evet.
Yok, bilmiyordum.
Azıcık dikkatli oynayaydın bilirdin. Bakalım.
Abi bu pompalı mı?
İki. Hayır.
E niye alamıyorum?
Param yok demek ki.
Ya hayır.
Arkadaşlar bakın şurada var. Görüyor musunuz bilmiyorum değil mi?
Bakayım. Abi neredesin? Birlikte gidelim.
Ben anında koşuyorum ben.
Gördüm. Ya ben şunu niye boş boş harcadım?
Enemy spotted! Taking fire! Enemy spotted!
Enemy hit. Reloading.
Enemy spotted!
The safe zone is shifting.
Oo.
Take a hit! I'm down!
Hayır.
Wiped out.
Ya.
Pathetic.
Ben tek kalmışsın herhalde. Kaç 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 kaç.
Hayır ya.
Ya arkadaşlar iki oldular. Biz 300 ona 2. Tamam. Bu sefer değil. Şöyle yapalım. Böyle bir şey deneyeceğim.
Of, hiç güzel şeyim yok ki ya.
I'm in trouble. Enemy spotted. Reloading.
Abi. Abi koş, abi koş.
Bitti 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 oyun bitti.
Ha, ay. Ödüm koptu. <laughs>
Arkadaşlar bizi ne soruyorlar?
Sana ne öyle?
Evet. Ben hep aynı gittim. Evet arkadaşlar zaferdeyiz. Hu. Tekrar oynayalım için. Ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.